Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bence dünyanın en kolay yulaf tostunu yapıyoruz. Yani bence en kolay tost bu. Ben bunu sabah kalktım, sırf video için çektim. Gerçekten çok emin değilim tadının güzel olacağından ama YouTube için çekeyim dedim. Şimdi malzemeleri koyuyorum. Yulaf, yumurta ve yoğurt. Ben yoğurdun hepsini koydum o ölçüdeki. Şimdi açıyorum kabımı, yulaf kabımı ve 4 kaşık sanırım yulaf koyuyorum. Bu arada bana destek olmak için takip edip beğenip ve yorum atarsanız çok mutlu olurum. Bu şekilde. Bu sanırım ikinci kaşığım. Bu arada siz istediğiniz yani tost malzemelerini kullanabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda zaten söyleyeceğim. Gerçekten bu bir de 5 dakikada yulaf tost. Yani 5 dakikada ekmeksiz, işte ne diyeyim, tereyağsız, yağsız bir şey tost yapımı. Şimdi ben bu ölçünün hepsini kullandım. Yaklaşık 4 yemek kaşığı. Zaten siz de görüyorsunuz ekrandan. <clears throat> Bu arada yaklaşık herkese yiyebilir. Yani 4 kişi yiyebilir. Dilim dilim halinde düşünürseniz. <clears throat> Hepsini koydum zaten. Ve bir adet yumurta kırıyorum. Yumurtanız büyük veya küçük fark eder diye düşünüyorum. Çünkü yumurta böyle yulafla beraber biraz pıhtılaşıyor gibi yani. O yüzden küçük veya büyük olması fark ediyor. Buna dikkat edin. Önemli bu. Ve ben baharat koyacağım. Kekik koyuyorum. Kekik, pul biber, karabiber ve tuz koyuyorum. Ben tuzu çok fazla sevmiyorum yani. Tuzlu da olur, tuzsuz da olur. Benim için hiç fark etmiyor. Ama bakın tosta bence tuz biraz atabilirsiniz. Çünkü yulafı sevmeyenler için. Ve gerçekten yulafı sevmeyenler bu tarifi denesin ne olur. Gerçekten bu tost sizi sevdirecek kendinize. Şimdi bu şekilde karıştırıyorum bunu. Siz de görüyorsunuz. Eklediğim baharatları da kendinizin sevme şeyine göre değiştirebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Bu şekilde bunu güzelce karıştırıyoruz. Ben bu arada yulafı Migros'tan aldım. BİM'de veya işte A101'de, Şok'ta falan vardır diye umuyorum. Bu arada gerçekten 5 dakika bile olmadı video. Şimdi kaşar doğrayacağım diyorum. Bakın bunu da 2 dakika streç filme koyup buzdolabına atıyorsunuz. O süreye kadar malzemeleri falan kesebilirsiniz. Şimdi tost makinesi kendinize göre böyle yaklaştırın veya ileri çekin. Ben böyle yağlı kağıt kullandım. Yağlı kağıt kullanmasanız da olur diyeceğim ama yanarsa benden değil yani. Şimdi bunun hepsini koysam mı dedim bir anda. Koy dedim. Çünkü bunu iyice yayacağız arkadaşlar.
İyice. Gerçekten böyle çayın yanına bir de domates kestim ben sunum olarak. Zaten sizi de izleyeceğim. Aynen bu şekilde bakın. İyice yaydıktan sonra kapatıyoruz. Ve doğradığım malzemeler sucuk ve kaşar tabii ki de. Ana sucuk malzemeleri diyeyim. Burada azıcık pişmeye başladı. Yine gösteriyorum sizlere kaşar, sucuk. Siz böyle bazıları hani tostta biber de seviyor, sosis de seviyor, salam da seviyor. Onları da koyabilirsiniz. Bakın kavanozun hepsini bitirdim, gösterdim. İlk başta çevirememiş olabilirim ama gerçekten ben sonunda başardım yani bu işi. Evet, kaşarlarımı koyuyorum. Babam şey dedi, kaşarı doldurmuşsun dedi ama bence doldurmadım. Çünkü normal tostta yani çeyrek veya yarım ekmeğe bile bu kadar konan kaşarı yani ben belki çevirememiş olduğum için biraz aktı. O yüzden çok görünmüş olabilir arkadaşlar. Ama siz dediğim gibi kaşarı seviyorsunuz veya sevmiyorsanız ona göre az veya çoğaltabilirsiniz.
Herkes yiyecek.
Böyle koyuyoruz. Bu arada arkadaşlar bu aralar yulafla tarifler gelebilir. Çünkü yulafı sevmeye başladım. Gerçekten hiç sevmiyordum, öyle demeyeyim ama yani. Neyse, bunu koyuyoruz böyle. Bütün malzemeleri, siz istediğiniz malzemeleri koyabilirsiniz. Bu arada bir tane hashtag çıkartmayı düşünüyorum. MasterChef Junior İldeniz diye. Hashtag değil aslında. Videolarımın başına sürekli onu koyacağım. Bakın ben orada yırttım, gördünüz mü sonunu? Onu yapmayın. Videoda kapattım ama geri <laughs> düzelttim orayı. Sonra sunum tabağımı falan ayarlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. İyice izliyorum. Yağlı kağıdı benim gibi eğer yakmadıysanız tekrardan kullanabilirsiniz tostlarında. Tata, şimdi oldu. Ters düz çevirin bu arada. Şimdi bu şekilde oldu. Yemin ederim ben çok beğendim. Açıyorum, tadı harika. YouTube kanalımı takip edip videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Abla gel gel.
Görüşürüz. Bay bay.
Bak bak.